Almanya'da Bürgergeld yani vatandaşlık parası alanlara araç tamirinde destek. Almanya'da halka çağrı, acil durumlara hazırlıklı olun. Avrupa Suriyelileri geri gönderiyor mu? Almanya'da emekliler için sevindirici gelişme, iki bin yirmi beşte net emekli maaşları yüzde üç nokta beş artacak. Avusturya'nın bu eyaletinde üç yüz otuz euro ısınma yardımı başvuruları başladı. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'da halka çağrı, acil durumlara hazırlıklı olun. Almanya'da herkesin olağanüstü gelişmelere, acil durumlara hazırlık yapması isteniyor. Her haneye en az üç gün boyunca kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için yeterli miktarda su, gıda, konserve, nakit para, radyo ve pil bulundurulması tavsiye ediliyor. Çağrıyı yapan kurum, Federal Sivil Savunma ve Afet Yardımı Dairesi, B B K. B K K'nın Başkan Yardımcısı Rene Funk, haber portalı T-Online'a yaptığı açıklamada Almanya'nın sadece askeri savunma yetkinliklerini değil, aynı zamanda sivil savunma ve afetlerden korunma yetkinliklerini de güçlendirmek zorunda olduğunu söyledi. Funk, vatandaşlara sesleniyorum, acil durumlara hazırlıklı olun. Bu, uzun süreli elektrik kesintileri ihtimalini de kapsıyor dedi.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Almanya'da Bürgergeld yani vatandaşlık parası alan bir kişinin beş yüz doksan euroluk araç masrafı devlet tarafından karşılandı. Almanya'da vatandaşlık geliri ihtiyaç sahiplerine temel yaşam desteği sunuyor. Bu yardım, iş gücü piyasasına hazır bireylerin kira, ısıtma ve geçim masraflarını karşılamayı amaçlıyor. Ayrıca değeri on beş bin euronun altında olan araçlar, vatandaşlık geliri alanlar için uygun kabul ediliyor ve satılması gerekmiyor. Ancak araç arızalandığında yüksek tamir masrafları bu kişileri zorluyor. Örneğin Münih'te araç tamiri saatlik yüz yetmiş dört euroya kadar çıkabiliyor. Bu durumda masrafları karşılamak zor olabilir. İşte burada devreye iş merkezi giriyor. Mainz Sosyal Mahkemesi'nin verdiği bir kararla iş merkezlerinin mesleki faaliyetlerin devamını sağlayan zorunlu tamir masraflarını üstlenmesi gerektiği vurgulandı.
Örneğin bir davacı için iş merkezi beş yüz doksan euroluk egzoz, lastik değişimi ve rot ayarı masrafını karşıladı. Ayrıca iş merkezleri elektrik borcu, ısıtıcı tamiri gibi ihtiyaçlara da destek sağlıyor. Noel döneminde ise yüz elli avroluk özel bir bonus ödeme yapılıyor. Tasarruf yapmak isteyenler için orijinal yedek parçalar yerine daha ucuz alternatif parçalar tercih edilebilir. Yeterli el becerisi olanlar bu parçaları kendileri monte ederek ek tasarruf sağlayabilir. Unutmayın, vatandaşlık geliri ile yalnızca yaşam standartlarınızı korumak değil, aynı zamanda karşılaştığınız zorluklara çözüm bulmak da mümkün.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Otomobilleriyle Türkiye'ye ilk defa gidecekler. Sınır kapılarında beklemek istemeyenler ve Romanya üzerinden gitmeyi düşünenler için mükemmel bir uygulama. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ve dönüş yolculuğunuzda sınır kapılarında beklemeden yedi yirmi dört konumunuzun takip edilmesini istiyor ve alternatif sınır kapılarını kullanarak güzel bir seyahat yapmak istiyorsanız hemen Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından on euroya indirerek yedi yirmi dört yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasıyla seyahatiniz keyfe dönüşsün.
Almanya'da emekliler için sevindirici gelişme, iki bin yirmi beşte net emekli maaşları yüzde üç nokta beş artacak. Almanya'da emekliler için iki bin yirmi beş yılı maaş artışı ve vergi muafiyeti düzenlemeleriyle finansal rahatlama sağlayacak. Temmuz ayında planlanan yüzde üç virgül beşlik maaş artışıyla emeklilerin gelirleri artarken, yeni yıl itibarıyla uygulanacak vergi düzenlemeleri net maaşlarda da iyileşme sağlayacak. Temel düzenlemeler ve detaylar. Maaş artışı. Emeklilik sigortası raporuna göre iki bin yirmi beşte maaşlar yüzde üç virgül beş oranında artacak. Nihai karar bahar aylarında federal kabine tarafından verilecek. Artış oranının daha yüksek olma ihtimali de var. Vergi muafiyeti. iki bin yirmi beş yılında temel vergi muafiyeti on bir bin yedi yüz seksen dört eurodan on iki bin seksen dört euroya yükselecek. Bu düzenleme daha fazla emeklinin maaşlarının vergiden muaf olmasını sağlayacak.
Fotovoltaik sistemler, küçük enerji sistemlerine yönelik düzenlemelerle brüt kapasite sınırı on beş kilovattan otuz kilovata çıkarılacak. Bu da vergi avantajlarını artıracak. Vergi yükü azalıyor. Emekli maaşlarının vergilendirilen oranı iki bin yirmi beşte yüzde on altı virgül beşe, iki bin yirmi altıda yüzde on altıya düşecek. Emekliler belirli harcamalarla gelirlerini vergi muafiyeti sınırının altına düşürerek ek avantajlardan yararlanabilecek. Avrupa Suriyelileri geri gönderiyor mu? Avrupa'da Suriyelilerin geri gönderilmesi tartışmaları alevleniyor. Esad rejiminin devrilmesinin ardından birçok ülke bu konuda adım atmaya hazırlanıyor. Ancak belirsizlikler hala sürüyor. Almanya'da Federal Göç ve Mülteciler Dairesi Suriyelilerin iltica başvurularını askıya aldı. Ülkede iki bin yirmi üç yılı sonu itibarıyla Almanya'da yaklaşık dokuz yüz yetmiş üç bin Suriyeli yaşıyor. Bunların yedi yüz on iki bini koruma arayışında olan mülteci statüsünde. Alman pasaportu alan Suriye kökenlilerin toplam sayısı yetmiş beş bin beş yüze yükselirken, bu kişilerin Alman vatandaşlığına geçmeden önce ülkede bulunma süresi ortalama altı virgül sekiz yıl oldu. Ancak hükümet geri dönüşlerin şu an için mümkün olmadığını belirtiyor. Avusturya ise bu konuda ilk adımı atan ülke oldu. Ülkede şu anda doksan beş bin yüz seksen Suriyeli yaşıyor. iki bin on beşten bu yana yapılan yüz yirmi bininci sığınma başvurusundan seksen altı bin dokuz yüz beşini kabul edilirken on yedi bin dört yüz yirmi bir kişiye ikincil koruma sağlandı. iki bin yirmi dört yılında ise on iki bin sekiz yüz yetmiş bir yeni başvuru yapıldı. Başbakan Karl Nehammer, Suriye'nin vatandaşlarına ihtiyacı var, dönmek isteyenleri destekleyeceğiz açıklamasında bulundu. Belçika, Fransa ve İsveç gibi ülkeler de Suriyelilerin iltica başvurularını durdurmuş durumda. Ancak Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Af Örgütü zorla geri gönderilmelerin uluslararası hukuka aykırı olduğunu hatırlatıyor. Suriye'deki durum ise hala belirsiz. Ekonomik kriz derinleşirken insani koşullar felaket boyutunda. B M, geri dönüş için acele edilmemesi gerektiğini vurguluyor. Avrupa'da geri gönderme tartışmaları sürerken, uluslararası toplumun beklentisi Suriye'de barış ve istikrarın bir an önce sağlanması. Suriyeli mültecilerin geleceği hem Avrupa hem de dünya için kritik bir soru olmayı sürdürüyor.
Avusturya'nın Vorarlberg eyaletinde üç yüz otuz euro ısınma yardımı başvuruları başladı. Vorarlberg eyaletinde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi için ısınma yardımı başvuruları başladı. Vatandaşlar on dört Ekim iki bin yirmi dört ile yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında bağlı bulundukları belediyeye şahsen veya çevrimiçi olarak başvuruda bulunabilecek. Yardım tek seferlik üç yüz otuz euro olarak verilecek. Kimler başvurabilir? Başvuru için ana ikamet adresi dikkate alınacak ve güncel gelir belgelerinin sunulması gerekecek. Başvuru süresi içinde ikamet değişikliği yapan kişilere yardım yalnızca bir kez sağlanacak. Sosyal yardım kapsamında geçim veya konut desteği alan kişilere ise yüz seksen euro tutarında azaltılmış yardım yetkili ilçe idaresi tarafından otomatik olarak ödenecek. Evde yaşayan kişi sayısına göre gelir sınırları geçerli olacak. Bir kişilik haneler bin dört yüz on euro, maksimum bin altı yüz altmış euro. İki kişilik haneler bin dokuz yüz yirmi euro, maksimum bin iki yüz yetmiş euro. Üç kişilik haneler iki bin üç yüz altmış euro, maksimum iki bin altı yüz on euro. Her ilave kişi için artı dört yüz kırk euro gelir limiti uygulanacak. Gelir hesaplamasında maaşlar, emekli maaşları, işsizlik yardımları, kira gelirleri ve benzeri gelirler dikkate alınırken, aile yardımları, çocuk bakım ödenekleri ve ek maaş ödemeleri gelir olarak kabul edilmeyecek. Geliri sınırdan iki yüz elli euro fazla olanlar hiç yardım alamayacak. Vorarlberg eyaleti bu yardımla artan enerji maliyetlerinden etkilenen hanelere ekonomik destek sağlamayı hedefliyor. Başvurularınızı yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar gerçekleştirebilirsiniz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Avrupa'dan kısa haberler. Almanya Savunma Bakanı Oscar Pistorius, Erbil ziyaretinde Irak'ın istikrarına daha fazla destek vermek istediklerini belirterek Alman askeri misyonunun genişletilebileceği mesajını verdi. Almanya ve Fransa, insan haklarına saygı gösterilmesi şartıyla Şam'daki yeni yönetimle diyaloğa açık olduklarını ifade etti. H T Ş lideri Kolani ise işkence ve savaş suçlarından sorumlu eski yetkililerden hesap soracaklarını belirtti.
Almanya, Heyet Tahrir Şam, H T Ş hakkında tutumunu örgütün icraatlarına göre belirleyeceğini açıkladı. Batılı ülkeler ise B M ve A B tarafından terör örgütü olarak sınıflandırılan H T Ş'nin kara listeden çıkarılmasını tartışıyor. Esad rejimine karşı önemli bir aktör olan H T Ş, uluslararası ilişkilerde kritik bir konu olmaya devam ediyor.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de.